Evet arkadaşlar. Bugün Ertuğrul Hamza ile gene lav oyunu oynuyoruz.
Love.
Kral de kral kral.
Yağmur Evet, Kral Ertuğrul'muş.
Kral çünkü.
Kral mı? Evet tamam, Kral Ertuğrul. Yağmur gene Ertuğrul'un yanında. Evet.
Ha, şimdi parkur istersen göster enişte.
Ben sunucu olarak düşüyordum he.
Parkur istersen göstersen.
Evet, parkurumuz buradan başlıyor bu şekil. Bu şekil burada terliklerini giyecekler. Evet. En son mutfaktan araba anahtarını alıp tekrardan yerlerine gelecekler.
Şimdi ilk olarak ben mi başlayayım?
Evet, büyük olarak tabii ki sen...
Ama ben limon yemek istemiyorum.
O zaman yastığı birazcık daha geriye çekelim.
Evet, oyunda yanan kişiye ceza olarak limon yedireceğiz.
Limon.
Süre yani.
Evet.
En kısa sürede bitirin.
Evet, en kısa.
Bir.
2.
Şimdi ilk ben başlıyorum. İlk sen başla istersen.
Tamam, evet. Yerde lav var. Başladık oyunumuza.
1, 2, 3, 4,
Evet Ertuğrul, evet, evet. Evet, devam. Devam. Devam Ertuğrul.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 20, Ertuğrul ya.
Devam. Çabuk. Çabuk. Terliklerimizi giyiyoruz. Evet Ertuğrul. <laughs> Ertuğrul Yağmur'un terliğini attı. Hile yaptı. Evet Ertuğrul hızlı. Evet. Evet Yağmur. Evet Yağmur her zamanki gibi. Ne oyun oynarsak oynayalım Yağmur hep 1, 2, 3 diye saymaya başlıyor. Hakem. Evet Ertuğrul. Yerde lav vardı Ertuğrul. Anahtar. Nereye koydun anahtarı?
Terlikleri çıkar Ertuğrul.
Aa!
Yanacaksın, buraya bas, çabuk buraya bas.
Evet, anahtarı nereye koydun?
Terlik giyin, başka terlik giyin. Ayağın yanıyor.
Başka terlik, evet.
Ayağın yanıyor.
<laughs> Yanıyor ayak. Ayakları yanıyor Ertuğrul'un.
Ayağın çok kötü oldu.
<laughs> Sen anahtarı nereye koydun?
Giyin.
Bir dakika.
Kolay olanı giyin, onu giyin aynen.
Bir dakika, anahtarı nereye?
Çabuk koş, çabuk koş. Çöpün üstünde.
Anahtarı nereye koydun? Çöpün üstünde, çabuk.
Koş çabuk.
Çabuk.
Şimdi buraya bas, buraya bas, buraya bas.
Bas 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 bas.
Tamam.
Evet.
Tamam. Kazandım oyunu. Kaç saniyede? Bir 50 saniyede falan.
2 dakika. Tam 2 dakika sürdü oyun.
Tamam. 2 dakika.
20.
3. Evet.
Evet arkadaşlar.
Parkuru Ertuğrul 2 dakikada geçti.
Sıra bende.
Bakalım Yağmur kaç dakikada geçecek parkurunu.
İçinden geçeceğim onun. Tamam hadi.
Yağmur başla.
1, 2, 3, 4,
Tamam.
Evet, Yağmur koşuyor.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Ya yine. Tamam tamam tamam.
De.
Ertuğrul da arkada hemen bitti diyor.
Hadi.
<laughs> Evet Ertuğrul da. <laughs> Oyun geçti. Ertuğrul hileye devam ediyor. Ertuğrul hileye devam ediyor.
Aldım.
Ceyda ya.
Ben kazandım.
Ama Ertuğrul sen niye mızıkıyorsun? Sen niye mızıkçılık
No.
Ama yine de ben kazandım.
yapıyorsun?
2 dakikada bitirdim. Bir dakika, bir
Geç oraya
Evet.
dakika bile olmadı.
koysaydın.
Yağmur 39 dakikada kazandın.
Ya.
Ya 39 saniye Yağmur, 39 saniyede oyunu kazandın.
Evet.
Ertuğrul sen niye hep mızıkçılık yapıyorsun?
Mükemmelim.
Yarım.
Mızıkçının sonu ne olurmuş? Ceza.
Hilecinin sonu.
<laughs> Limon.
Evet, lav oyununda Ertuğrul kaybetti. Ertuğrul'a ceza olarak limon yedireceğiz.
Limon.
Ertuğrul, bu limonu yiyeceksin.
Yok. Yok yiyeceğim.
Hayır, yiyeceksin.
Yiyeceksin.
Getir.
Evet Yağmur, veriyorsun Ertuğrul'a limonu.
Yiyeceksin. Isır. Isıracaksın.
Hayır Ertuğrul, mızıkmıyorsun.
Kabuğuyla.
Hayır, yiyeceksin.
Bak.
Kabuğuyla.
Benim diyeceğim. Benim diyeceğim. Ben yiyeceğim.
Senin cezan ve sen yiyeceksin. Evet, Yağmur verdi limonu.
Tamam.
Evet, Ertuğrul limonu çok eşit bir şekilde yiyor.
Evet, ye.
<laughs> Tamam, oyun bitti. Evet, Yağmur kafasına da